Game Time 2D'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Build Wars oynayacağız. Yani Build Battle oynayacağız. Yani yapı yarışı kapışması oynayacağız. Arkadaşlar arka planı ben Left 4 Dead yaptım. Çünkü bir sonraki videomuzda Minecraft'ı Left 4 Dead'e çevireceğiz. Ben bunun için bir mod yükledim Left 4 Dead'in. Onu da arkadaşlar sonra göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi Left 4 Dead'de ikinci sırada bir tane dünya olacak. O dünyayı Fırat'la beraber bir dünya çıkacağız. Şimdi arkadaşlar Build Battle server'a giriyorum. Bakalım kaç kişi girmiş server'a. Ben bu server'ı çok seviyorum. Server çok güzel. Cookie falan bir serverda ama çok güzel arkadaşlar. Ben çok tavsiye ediyorum. Yani ben sevdiğim, belki siz de bu serverda Build Battle oynuyorsunuzdur. Şimdi kaç kişi katılmış? 7 kişi. Ben de gireyim 8 olsun. Tamam. Şimdi Build Battle çok güzel bir oyun zaten. Yani büyücü. Büyücü yapacağım. Ben büyücüyü bundan önceki bölümde yapmıştım. Büyücü çok kolay. Yapacağım birazdan. Biraz zor olsa bile bana göre biraz kolay gelebiliyor. Bir şeyler yapalım. Tam şu ortaya. Önce bir ayaklarını yapalım. Şöyle şunları kıralım. Şey oldu. Tamam. Şöyle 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 ayakları olsun. Ya niye böyle oluyor ya? Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videomuza Left 4 Dead gelecek. Çok güzel olacak. Yani Minecraft'ta Left 4 Dead oynayacağız. Dediğim gibi Fırat'la oynayacağız. Yanımda Fırat olacak. Dediğim gibi arkadaşlar abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınız sizin için, yani bizim için çok iyi. Yorum atmayı unutmayın. Left 4 Dead serisini gelmek istiyorsanız veya bu Build Battle serisini devam ettirmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir şey demeyeceğim. Çok konuştum herhalde. Şimdi videomuza dönelim. Şöyle ben Build Battle'ı çok seviyorum. Yani Build Battle çok zevkli bir oyun. Multi Battle'lar da var bu www.cookie.com diye bir tane server var. Arkadaşlar çok güzel işte dediğim gibi. Siz de direkt girebilirsiniz. Önce bir şunun göğsünü yapalım da zamanımız az kaldı.
Şöyle şöyle. Ben nedense hep yaptığımda arkadaşlar büyücü, Harry Potter falan şeyler çıkıyor. Adamlar bir ördek, bir şey, bir kere de domuz çıkmıştı. Çok kolay yaptım onu. Daha yeni kaydolduğum için fazla puanım yok açıkçası. Adamımız biraz şişik oldu ama neyse idare eder. Şöyle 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 yapalım. Şimdi kafaya geçecek. Şöyle şöyle. Gözünü de alalım adamın. Göz obsidiyen obsidiyen tamam. Şöyle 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 yapalım. Şöyle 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 şöyle. Sonra şapkasını da yapalım şeyin. Büyücünün. Şöyle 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 olsun, şapkası da böyle olsun. Şu yanlarda da yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi arkadaşlar kollarını yapalım büyücümüzün. Büyücümüz güzel oldu açıkçası. Şöyle kolları. Kolları bayağı bir kötü mü oldu yoksa bana mı öyle geldi? Neyse boş ver. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yapalım. Abi bir dakika kalmış. Benim bayağı bızlamam lazım. Bir dakika içinde nasıl yapacağım ben? Yaparım ya. Ben Minecraft ustasıyım. Bana boşuna Game Time 2 dememişler. Şöyle. Tıkla şunu. Ya tablet bayağı bir şey oldu. Kafayı yedi. Arkadaşlar bir saniye diyorum ya, aynı devam edeyim. Düzeldi. Tamam. Şimdi büyücünün sopasını yapalım. Çabuk, zaman kalmadı. Hadi çabuk. Bitti, bitecek. 42. Sopasını ben yapıyordum ya. Tamam. Şöyle. Şöyle şöyle. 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 Şöyle.
Şöyle yapalım. Sana da şöyle yapalım. Büyücünün kollarına da, yani ellerinde yaparken bitti. Bu ne abi? Şimdi bu kimin? Ben size söyleyeyim yani bu kimin? Yani bu nedir abi? Hiç kimse bir şey yapmamış ki bunlar. Adamlar boş boşuna işte şey yapıyorlar. YouTuber Gabriel mı? Kim ya? YouTuber Gabriel diyor. Herhalde bir İngiliz YouTuber. Yani bir şey, şunu bir bet diyelim. Point'im gidecek çünkü adamlar hiçbir şey yapmamış. Bakın arkadaşlar. Yani abi bu ne? Bu nedir ya? Bu nedir abi? Abi bu nedir? Abi bu nedir? Adamlar hiçbir şey yapmamış ki. Bu ne abi? Şimdi büyücü mü? Lütfen ne diyorsun? Adamların yaptığı büyücü ya. Arkadaşlar bazen bu server'a şeyler geliyor. Ya, Türkler de var. Yani hep yabancı yok. Zaten bazı YouTube kanalları da bu Build Battle oynuyor. Çok güzel bence arkadaşlar Build Battle. Yani sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Açıkçası. Çok güzel. <clears throat> Daha sonra adamlar hiçbir şey yapmıyor. Bu ne abi? Adamlar hiçbir şey yapamamış ki. Kimin benimki? Bu benimki. Hadi lütfen sevin. Hadi lütfen. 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 Evet, ben kazandım. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Game Time 2 kanala abone. Benim yaptığım büyücüyü beğendiler ve tam puan aldım. Arkadaşlar ikinci bölümde de Build Battle çekeceğim. Çok güzel bir dünya oldu. Yani dünya oldu diyorum, video oldu. Yani parkur da çekeceğim, iki kişilik motor. Burada böyle arkadaşlar bu cookie level var bakın. Burada PvP'lerin, Micro Battle'ın, Build Battle'ın, Demolition'ın şeyleri var arkadaşlar burada. IP'leri. Ben zaten Build Battle sitesinden öğrendim. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadardı. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar.